Burası Aynen Öyle.
İki fincan kahve.
İki farklı bakış açısı.
Ben Zeynep.
Ben Elif.
Biz konuşuyoruz.
Siz de kulak misafiri olun.
Hazırsanız başlıyoruz.
Başlıyoruz.
Yeni bölümümüze hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Umuyoruz ki iyisinizdir
Bizler çok çok iyiyiz.
ve heyecanlıyız.
Ve biraz da gergin.
Ufaktan artık kaçıncı bölümümüz oldu? Hepsinin başlangıcı yeni bir heyecan.
Çünkü yepyeni konulara giriyoruz.
Aynen öyle. Yeni konular, yeni kayıtlar, yeni editler. <laughs>
Bence dinleyiciyle buluşmak da bizi heyecanlandırıyor. Onların görüşlerini almak, fikirlerini almak.
O kadar katılıyorum ki yani aldığımız dönüşler beni inanılmaz mutlu ediyor.
Çok tatlısınız. <laughs>
Paylaşılan hikayelere çok heyecanlanıyorum. Yani arabadan fotoğraflar geliyor, sabah ev televizyonlarından paylaşılıyor falan.
Evet.
Böyle içim kıpır kıpır oluyor.
Bir de şimdi biz sabah yayına koyuyoruz podcastlerimizi.
Evet.
İşe giderken.
O yolda o kulaklıklara takıp bizi dinliyor olduğunuzu düşünmek beni çok başka böyle hani içimde kelebekler istedi.
Evet, çok tatlılar.
<laughs>
<laughs> Çok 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 özel bir şey bu.
Bu arada biz bunları çekiyoruz, kaydediyoruz, editliyoruz. Yani defalarca biz dinliyor oluyoruz. Koymadan önce yine dinliyor oluyoruz. Ben yine çarşamba sabahı işe giderken <laughs> açıp yüklediğimiz halini yine bir Spotify'dan dinliyor oluyorum mutlaka.
<laughs> Evet.
Ve onu tekrar dinlemek yüklenmiş halini ekstra heyecan veriyor bana yine.
Evet, izleyiciyle, dinleyiciyle buluşmak bence en keyiflisi.
Kesinlikle katılıyorum ya. Bizim için yepyeni bir sayfa. Hayatımızdaki ilklere bir yenisi eklendi.
Evet, çok şanslıyız ki deneyimliyoruz.
Katılıyorum.
Ve ilk kez yaşıyoruz.
Evet, ilk kez yaşıyoruz. Başka neleri ilk kez yaşıyoruz peki?
Neleri yaşamıyoruz ki? Her şeyi.
Bu her şeyi yaşarken de o kadar farkında değiliz ki ben yeni bölümümüze girmiş olayım. Hayat hepimizin ilk seferi.
Ne çağrıştırıyor?
Ne çağrıştırmıyor ki? Anaokulunun ilk gününden işe başladığın ilk güne kadar. Kocaman bir şey bu ya. Ben yirmi beş yaşındayım, sen yirmi beş yaşındasın. Bu yirmi beş yılın içinde yaşadığımız bir sürü ilk var. Burada saysak bitiremeyiz. Belki aklımıza dahi gelmez. İlk boya yapışımız, ilk adımımız, ilk kahve içişimiz, ilk çikolatayı deneyimlememiz. Bir sürü bir sürü ilk var burada.
İlk annemiz babamız olmadan bir yerlere gidişimiz.
İlk bir yerde kalışımız.
Okuldaki o ilk yalnızlığın, hani gitmişler artık tek başına kalacaksın.
Ay, ben kıyamet kopartmıştım. <laughs>
İlk kez deneyimledin çünkü. İlk kez yalnızsın artık.
Evet, ilk defa ailenden uzağa bir yere gidiyorsun. Güvenli ortamından ilk defa uzaklaşıyorsun.
Değil mi?
Ne kadar çok ilk var hayatımızda ya.
Farkında da değiliz yine. Yine, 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 yine değiliz.
Değiliz. Değiliz. İnat ettik bu podcast'te hepiniz de farkındalık <laughs> oluşturmaya.
Evet, belki de bizim amacımız sadece <laughs> bu.
Peki Elif, sana neler çağrıştırıyor? Böyle bir genel genel konuştuk ama.
En büyük çağrıştırdığı hissiyat bence heyecan. Yani çok heyecan ama gerginlik de. Yani o ilkler hep bir gerginlik yaratır ya üstünde.
Gerginlik de ya.
İlk taşınman, ilk başka bir yere gidişin.
Lisenin ilk günü, okul değiştirmişsin, işin ilk günü ne yapacağını bilmiyorsun.
Evet. Hem gerginlik hem heyecan. Bana sadece böyle en yoğun olarak çağrıştırdığı şey bu.
Evet. Aklıma ne geldi bu kadar gerginlik, heyecan deyince?
Ne?
Üniversite sınavına gireceksin. O gece.
Evet. Deneyimler. Yani genel olarak bunların hepsini burada topluyoruz.
Evet.
Heyecan, kaygı, gerginlik. Aslında hislerimizle böyle bir, bir boğuşma hali de oluyor.
Bir de bazen o ilk günlerin içerisindeki gerginlikte yetersizlik de vuruyor ya.
Aa evet.
İlkler ne kadar çok şeyi barındırıyor. Peki bu kadar ilklerden bahsedip nasıl ilk aşklara girmedik?
Aa evet. İlk aşklar, ilk heyecanlar, ilk kalp atışlarının böyle hızlanması.
Bambaşka bir alan orası da.
İlk arkadaşınla küsmen.
Arkadaş kavgası ilk defa. Ay ilk kardeş kavgası.
Kardeş kavgası, bir de anne babanla ettiğin o kavgalar.
Ergenliğin ilk dönemi, ilk günü değil, ilk dönemi ve o süreçte yaşananlar. Yani burada sabaha kadar sayabiliriz bunları.
Evet, o kadar çok örnek var ki, o kadar çok var ki.
Yine geriye saracağım ve diyeceğim ki bunları ne kadar farkındayız.
Değiliz. Biz tam şu an konuşurken zaten dinleyici aklından geçiriyor. Diyor ki, aa evet. Evet, ben de bunları ilk kez yaşamıştım. Aa evet, bunlar benim ilk deneyimdi. Belki şu anda ilk defa bir podcast dinliyor bizim aracılığımızla. Örneğin artık fark ediyoruz. Bizim bence bu kaydettiğimiz her şeyde de bir farkındalık sağlıyoruz. Yeni bir şeyleri doğuruyoruz. Hislerimizin farkında oluyoruz. Yeni ne yapıyorsak onların farkına varıyoruz.
Çok kıymetli aslında. Yani geriye dönüp bakmak da. Çünkü hayatın içinde yaşarken bunu görmüyoruz. Sonrasında durup olumlu anlamda geriye bakmak çok sık yaptığımız ve yaşadığımız bir şey olmuyor. Şimdi böyle düşününce bak ta anaokuluna kadar gittik yani. Neler neler var.
Zaten ilk kez yaptığımız şeyin etkisi bizde daha kalıcı oluyor.
Öyle mi diyor araştırmalar?
Evet, öyle söylüyorlar. İlk kahve içtiğindeki o tat. Daha sonra alışıyorsun ona ve
Vallahi inan ilk kahve içtiğim anı hiç hatırlamıyorum. Ama muhtemelen teyzem de annemlere sulanmışımdır, bana da verin artık diye.
<laughs>
Ama senin yanına İtalya'ya geldiğimde ilk kahve içtiğim anı hatırlıyorum.
Daha farklı değil miydi? Misal o an ilk kez, ilk yurt dışına çıkışın, ilk şehir dışına çıkışın, bunların hepsi çok özel bence.
Daha farklı. Aa bak. Hepsi bambaşka heyecanlar.
Evet.
Bambaşka gerginlikler.
Misal ikinci kez yurt dışına çıktığında ve aynı yere gittiğinde benden örnek al. Birçok kez gittim İtalya'ya, sürekli sürekli gidiyorum. İlk heyecanımla, ilk o kaygımla, hani senin iletişime geçtiğimde sana verdiğim tepkiler heyecanımla ikinci gidişim aynı oldu mu? Olmadı.
Tabii ki her şey değişiyor. Ya zamanla zaten alışıyoruz. Rutine biniyor, o devamlılığı sağlanıyor. İlklerin üzerimizde bıraktığı etkiyi bırakmıyor. Yani dönüp şunu söyleyebilirim. dört yıllık bir lise hayatım var. Muhtemelen en net hatırladığım günlerden biri ilk günüm.
Evet.
İlk işe gittiğin günü, ilk iş görüşmeni, hepsini hatırlıyorsun.
Ya da seninle ilk tanışmamız. Hatırlarsın direkt. Çünkü ilk o.
Evet, hatırlıyorum.
Ama tabii biz hep şu anda güzel anılardan bahsettik.
Aynen öyle. Bir de konuşmadığımız tarafları var dediğin gibi. Bu da o ilk günlerin dedik ya gerginliği olur diye.
Kaygısı, gerginliği. Hı hı.
Kaygısı, aynen öyle. Bazen korkusu. Bunlarla birlikte o duyguların çok yoğunlaşması, o ilkleri yaşarken belki işin ilk günü, okulun ilk günü ve ilk date, ilk buluşma, hepsinde o hissettiğimiz ve bazı durumlarda da yönetemediğimiz yerler.
Hı hı. O zaman bu iç ses bize ne söylüyor?
İç ses neler söylemiyor ki? İç ses aldı mı sazı, siz orayı dinlediniz mi? Yetersizsin, beceriksizsin, sen bu işi anlamadın, sen bu işi yapabilecek misin? Geldin bu koltuğa oturdun, neyine güveniyorsun? Ne güzel iç ses oldu.
Hı hı. Evet, çok takır takır söyledin gerçekten.
Neler neler gelir iç ses dinlersen. İlk buluşma mı? Makyajın olmamış, üstüne yakışmamış, bu mekanı mı seçtin? Bir sürü sıralarsın. İç sesi dinlemeye başladın mı onun yargısı bitmez.
Sanki mükemmel olmak zorundaymışız gibi.
Her şeyin dört dörtlük olacak. on olması gerekiyorsa yüz yapman gerekiyor iç sesine göre zaten.
Bu bence bizim gizli bir beklentimiz, hem kendimizden aldığımız hem de aslında toplumdan da edindiğimiz.
Evet. İşe girdik. Beni işe aldılar ya buradaki beklentiyi yerine getiremezsem. Ama yeni başlamışsın ya, o gün ilk günün. İlk günün ilk defa oradasın.
Hı hı.
Hayatında ilk defa onu deneyimliyorsun. O binada belki ilk defa oradasın ya da hadi üçüncüyü oradasın ama çalışmak için ilk defa orada bulunuyorsun. Ya da o okulda ilk defa bulunuyorsun. Hemen bir şeyleri çözmeyi bekliyoruz kendimizden.
Ve aslında senin diğer çalışma arkadaşların, onlar da ilk kez orada bulundular bir gün. Ama sanki her şeyi sadece biz ilk kez deneyimliyormuşuz gibi. Onlar deneyimlememiş. Biz ilk defa deneyimliyormuşuz gibi.
O kadar katılıyorum ki zaten şöyle de bir pencere var.
Biz hayatı sadece kendimiz ilk defa yaşıyormuş gibi yaşıyoruz.
Sanki bir tek biz bilmiyoruz hiçbir şeyi. Herkes biliyor.
Herkes biliyor. Bunu hem olumlu bir yerden alacağım hem olumsuz bir yerden alacağım. Şimdi dediğin gibi öyle bir durum var. İşe gitmişsin. Onların da gerçekten ilk günleri vardı. Onların da ilk işlerini yapamamaları vardı. Hemen neyi nasıl kapacaksın? Bir kendine zaman tanı, bir alan tanı. Burası ayrı. Bir de bazen bana bencilce de gelen bir tarafımız var. Ben bu hayatı ilk defa yaşıyorum.
Hı hı.
Sen bu hayatı ilk defa yaşıyorsun. Ama ben bazen senin bu hayatı ilk defa yaşadığını kaçırabiliyorum.
Evet.
Aile içinde, arkadaşlık ilişkilerinde, özellikle ergenlik döneminde buraları görmüyoruz.
Belki bunları görsek birbirimize karşı daha da anlayışlı oluruz.
Aynen öyle. Bu konuyu konuştukça da aklımda dönen başka bir yer var. Son zamanlarda özellikle Twitter'da ve Instagram'da, Reels'larda, gönderilerde gördüğümüz, benim karşıma çıkıyor, bilmiyorum senin çıkıyor mu?
Ne?
Annenizin de ilk yaşayışı bu hayat.
Aa evet, çok tatlı bir yer. Evet. Evet. Öyle ama gerçekten de.
Öyle ve ev içerisinde bu bazen fark edilmeyebiliyor. Bazen değil, çoğu zaman diyebiliriz buraya. Fark edilmiyor.
Hı hı.
Az önce de vurgu yaptım, hele ergenlik döneminde hiç <laughs> fark edilmiyor.
Evet.
Bu o kadar paylaşılıyor ki benim oldukça dikkatimi çekti yani sosyal medyada. Demek ki herkesin buralara dair bir durumu var. Zaten hani biz daha insanları dinleyen bir taraftan olarak terapist kimliklerimiz değil bir tek.
Hı hı.
Bunları gözlemleyebiliyoruz.
Evet.
Fark edebiliyoruz.
Çokça karşımıza çıkıyor zaten hepsi.
Evet.
İletişimde bulunduğumuz herhangi biri bu hayatı ilk kez yaşıyor. Burada bir anlaşalım. Dediğim gibi daha demin de anlayış geliştirebiliriz karşılıklı. Biz bunu zaten aklımızda bulundurarak bazen şöyle düşünebiliriz. Bir insanın davranışı bizi çok gerebilir. O ortamda, o konumda yapmaması gerektiğini düşündüğümüz bir davranışı yapıyor olabilir. Ama karşı tarafın bakış açısıyla baktığımızda çok heyecanlanmış olabilir. İlk defa bulunuyor. İlk defa bu deneyimi kazanıyor. Dolayısıyla heyecanlandığından dolayı bizim aslında rahatsız olacağımız tepkileri verebilir. Ama ilk ve o buna hazır değil. Sen belki hazırsın. Belki sen üçüncü kez bulundun, dördüncü kez bulundun böyle ortamda. Ama o değil.
Kesinlikle öyle ve bunun bir diğer gözlemlediğimiz alan da aslında aile içi ilişkileri değil mi?
Hı hı, kesinlikle.
Anneniz ve babanız da ilk defa anne ve baba oluyor mesela. Ablanız ilk defa abla oluyor, abiniz ilk defa abi oluyor. Siz ilk defa kardeş oluyorsunuz.
Evet.
Yani oralarda da çok kaçırılan yerler var. Oradaki ilişkilerde de çok görülmeyen yerler var. Burada bir de şuradan almak istiyorum konuyu. Öfkelenebiliyoruz, kırılabiliyoruz, kızabiliyoruz, her şey olabiliyor. Ama şunu kaçırıyoruz. Annemiz ilk defa anne, babamız ilk defa baba.
Hı hı.
Biz ilk defa abiyiz, ablayız, kardeşiz. O roller de ilk defa yaşanıyor ve bazen gerçekten de bilmeden hatalar yapabiliyoruz.
Yani bu hayata kimse hazır gelmiyor diyebilir miyiz Zeynep?
E, elimize bir tane script vermiyorlar ki okuyalım.
Evet. Öğreniyoruz, yaşıyoruz, deneyimliyoruz, hatalar yapıyoruz.
Hatalar yapıyoruz ya. Yoksa nasıl öğreneceğiz?
Düşe kalka ilerliyoruz.
Aynen öyle. Düşe kalka. Bazen bağırarak ve o bağırmaktan pişmanlık duyarak, bazen o işte Excel'i yanlışlıkla silerek ve <laughs> bir daha yapmayı öğrenerek.
Evet.
Her şey, en ufak şeyde dahi. Sonuçta hiçbirimiz daha önce onu deneyimlemedik ki. Kendimize ve sonra çevremize anlayışla yaklaşmak, anlayışla karşılamak.
Bence bunu kabul ettiğimizde de baskı azalıyor.
Evet.
Üzerimizdeki o baskı azalıyor. Tamamen.
Kendimize o alanı nasıl sağlayacağız peki? Yani evet, ben yarın ilk defa okula gideceğim, kalkacağım ve lisenin birinci sınıfına gideceğim, o sınıfa oturacağım. Kimseyi tanımıyorum, zaten ortaokuldaki arkadaşlarımdan ayrılmanın yasını tutuyorum ve ben yarın nasıl kendime hata yapmama alanı tanıyacağım?
Normal olduğunu bileceğiz, kabul edeceğiz. Yani herkes öyle. Çünkü bu hayatı seninle birlikte sınıftaki diğer insanlar da aynı şekilde ilk günlerini deneyimliyorlar.
Yanınızdaki otuz kişinin de otuz ayrı ruh hali var. otuzun kaç katı kaygısı var kim bilir. Bazısı yasını tutuyor, bazısı yarını merak ediyor, o günü merak ediyor. Nereye düştüğünü sorguluyor, neyle karşılaşacağını bilmiyor. Herkesin ilk günü.
Aynen öyle. Bunların hepsi de bir gelişimin parçası. Kabul et. Kabul et, hisset, yaşa.
<laughs> Elif'ten motto geldi. Bunu yazacağım her yere.
Çok güzel motto. Bence çok tatlı.
Bunu her yere yazacağım ya. Gerçekten.
Bence yayınlarken, hikayelerde paylaşırken bu benim mottomu kullanalım. Ne dersin?
Kullanalım. Bence de kullanalım.
<laughs>
<laughs> Var mıdır Elif'in mottosunu eklemek istedikleriniz, merak ettim.
Evet. <laughs> Yorumlarda paylaşabilirsiniz. Teşekkür ederiz şimdiden. Mottoma ek olarak ben sana başka bir şey daha söyleyeyim.
Yolla gelsin.
Sanki bu hayatı defalarca yaşamışız gibi davranmayı bırakmamız gerekiyor. Çünkü bu bizim de ilk yaşadığımız hayat.
Kıymeti bilinmiyor sanki.
Olabilir. Bir de kendimizi yargılamaya daha açığız.
Evet, çok yani eleştirel bir dil olabiliyor insanın içerisinde.
O nedenle belki de yapılacak en anlamlı şey bizim yaşadığımız ilkleri kutlamak.
Aa, biz kutlarız bakın. Size de bunu gerçekten çok içtenlikle öneriyorum.
Misal hiç düşündünüz mü? Örneğin yirmi altı yaşındasınız, yirmi yedi yaşındasınız, otuz yaşındasınız. otuz yaşına bir kere geleceksiniz. O otuz yaşını ilk kez kutluyorsunuz.
Bayılırım doğum günü kutlamaya.
Çok anlamlı bir yerden.
Evet.
Sen ilk defa o yaşa gireceksin ve o yaşını kutluyorsun. Ve bu ilk bir kutlama zaten.
Şimdi burada hep kutluyoruz diyoruz ama bazen öyle de olmuyor.
Hı hı.
Bazen yaşın da kaygısı geliyor. Yine iç sesimiz konuşuyor, eleştirel tarafımız konuşuyor. Bu yaşa geldin, şunu yaptın, şunu ettin, şuna geç kaldın. O yüzden bazı şeyleri kutlamak zor olabilir. Bazı şeyleri kutlarken zorlanabiliriz. Ama yine de kendimize o alanı tanıyabiliriz.
O alanı açmak, kabullenmek o belirsizlikleri, yeni yaşınla birlikte sana gelecek olan yeni deneyimleri kabul etmek, hepsini kabullenmek, o alanı açmak senin de dediğin gibi bence en kıymetli yerlerden birisi.
Kesinlikle öyle. Ya burada zaten şunu da kabul etmemiz gerekiyor. Araştırmaların da bize söylediği şeyler var. Ne söylüyor araştırmalar? Yeniliklere ve bilinmezliklere dair kaygılanmamızın çok normal ve olağan olduğu. Anlaşılabilir kaygımız, korkumuz, endişelerimiz ama araştırmalar dahi bunu diyor ki evet, hep bahsettiğimiz gibi herkes aynı yolculuktan geçiyor.
Hı hı.
Konular farklı olabilir, başlangıçlar, ilkler farklı olabilir ama aynı yolculuk.
O zaman bunu dinleyen herkes için çok küçük bir hatırlatmamız olsun. Senin de ilklerin kıymetli. Kaygı, şaşkınlık ya da yaptığın herhangi bir hata. Hepsi çok kıymetli.
Hataların da kıymeti.
Ve hepsi yolun bir parçası.
Kesinlikle öyle ya. Aynen öyle. Her şey yolun bir parçası. Başarımız, başarısızlığımız, yaptıklarımız, yapmadıklarımız, doğrumuz, hatamız hepsi parçamız. Hepsi bizi büyüten yerler, hepsi bizi geliştiren yerler. Zaten ben ilk o gün o hatayı yapmasaydım, ilk defa o gün o davranışı sergilemeseydim, belki onu giymeseydim, onu söylemeseydim, o ilklerin hiçbirini yapmasaydım bugünkü ben olarak burada oturamazdım.
Yani gelişimin de bir parçası.
Kesinlikle öyle. Benliğimizin bir parçası. Yaşadığımız her bir ilk, yaşamımızdaki her bir an, her şeyiyle, iyisiyle, kötüsüyle, olumlusuyla, olumsuzuyla, baş edebildiğimiz ya da baş edemediğimiz duygularla. Burada girmedik ama ilk yasımızdan, ilk kaybımızdan, ilk ayrılığımızdan, her şeyden tutun, hepsi sizin burada oturan benliğinizin parçası.
Hepsi sizi siz yapan etkenler.
Aynen öyle.
Deneyimler.
Ve bunu unutmadan yaşamanızı diliyorum hepinize. Umarım bu bölümden zevk almışsınızdır ve umarım ilklerinizi, sonlarınızı, hayatınızın her bir anını kabullenip zevkle yaşarsınız.
Belki şu an bunu dinleyen biri yeni bir başlangıcın eşiğinde olabilir. Belki bizim bu podcast'imizde onun bu duygularına eşlik eder. O yüzden bu yaptığımız işin de çok özel olduğunu düşünüyorum. İyi ki başlamışız, iyi ki böyle bir ilk adımı atmışız bence Zeynep.
Aynen öyle.
Korkuyor olabilirsin ya da yalnız hissediyor olabilirsin.
Kaygılanıyor da olabilirsin. Her duygu açık. Her duygu kabul edilir. Her duyguyu hissedebiliriz. İlklerimizde, sonlarımızda, yaşantımızın herhangi bir anında. Hayat bu.
Bunu unutmayalım. Bu hepimizin ilk seferi.
Kıymetini bilelim.
Birbirimizi yargılamak yerine biraz daha anlamaya, biraz daha şefkat göstermeye ihtiyacımız var.
Aynen öyle. Bilelim ki karşımızdaki kişi o sırada ne yaşıyorsa onun da ilk yaşayışı.
Aynı burada olduğumuz gibi, ilk kez bunu dinlediğiniz gibi.
Aynen öyle. Peki o zaman bölümleri soruyla kapatmaya alıştık. Yine dinleyicimize bir soru soralım. Şimdiye kadar fark etmediğiniz bir anınıza dönüp bakmak ister misiniz? İç sesinizi susturamadığınız, eleştirdiğiniz, kendinizi yargıladığınız bir ana dönüp bakıp oradaki kendinizi takdir etmeye var mısınız?
Ya da ilk yaşadığınız mutlu anları, gururlanmaya, neler başardığınızı görmeye, ilk kez deneyimlerken bile o hisleri kabul etmeye var mısınız?
Hepsi olur. Nereyi deneyimlemek, nereyi fark etmek, nereyi görmek istiyorsanız özgürce dönüp bakın. O zaman efendim,
Bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Kendinize çok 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 iyi bakın. Hoşça kalın.
esen kalın.